İsteyeceksin ya. Benim arabam olacak da ben evde oturacağım, dizi izleyeceğim, kahve içeceğim. He, mümkün değil. Gider o arabanın içinde yatarım, ben o işin delisi olurum. Tamam? Ben o işin delisi, isteklisi olurum. Onu ben sökerim, yırtar, parçalarım, ben onu alırım onu ben ya. Diyen bir azim yok içeride. Tamam. Ne istiyorsun sen? Birinden. O zaman sen birinden cesaret istiyorsun. Birinden o zaman ilgi bekliyorsun. O zaman birisinin seni sevmesini bekliyorsun. O zaman sen birinin ayağa kaldırmasını istiyorsun. Sen herkesten bir şey istiyorsun, farkında mısın? Git kendi ayağının üstüne dur, o sensin. Kendi ayağının üstünde dur, o sensin. Aradığın sensin. Başkalarında aradığın sensin. Yoksa ömrün arayış içinde geçecek ve bulamayacaksın bunu. Hadi bakalım küçük gaz. Mükemmel olmaya gerek yok. Aracı kullanmak için mükemmel olmaya gerek yok. Düz karşıya geçeceğiz. Küçük gaz. Kendinde bulamadığını başkasında ararsan özgüvenin kaybolur. O yüzden kendine geleceksin. Güçlenmek için bedel ödeyeceksin. Evet, başarısız olacaksın. Evet, çarpacaksın. Evet, kıracaksın. Evet, dökeceksin. Onu sen öğreneceksin. Başkasından bunu isteyemezsin. Bu Allah'ın yarattığı yeryüzüne aykırı bir kavram bu.